FutbolArena ekranlarından Gündem Galatasaray programından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk. İyi haftalar herkese.
Nasılsın abi?
İyiyiz. 5'te 5 yapan bir Galatasaray.
Fırtına gibi girdi lige. Ne?
Yok, fırtına demeyelim. <laughs> Yani abartmanın bir anlamı yok. Mübalağa yapmayalım ama Galatasaray'ın puan kaybı yaşamadan yoluna devam etmesi bence bu süreçte son derece olumlu.
Zaten Galatasaray'ın hep 2 seneki şampiyonluk hikayesi hep oyun olarak sallantıda olduğu dönemleri kayıpsız geçmesi. Bu sene de aynı şeyi yaşıyor. Yine.
Ya şampiyonluk hikayesini genellikle kaderi çok güçlü bir oyun ortaya koymadığın maçlarda kazandığın galibiyetler artı son dakikada gelen gollerle alınan 3 puanlar belirler.
Evet.
Şu anda Galatasaray'ın firesiz gitmesi son derece iyi. Çünkü daha takım oturmadı, taktiksel değişimler yaşanacak. Yani Galatasaray'ın daha döneceği çok fazla viraj var ve bu virajlara kadar hasar almadan giderse bu gerçekten hem Florya'nın, Okan Hoca'nın, Galatasaray yönetiminin o kritik, zorlu dönemeçlerde mental olarak güçlü girmesini sağlayacaktır.
Rizespor maçında nasıl bir oyun gördün abi sen? 5-0'lık skor geldi. Oyun anlamında nasıldı Galatasaray?
Bir kere şöyle okumak lazım yani. Tabii ki rakibin kalitesini de göz önüne alarak hani göklere çıkarmanın bir anlamı yok. Çünkü Galatasaray zaten gerçekçi ve öz eleştiri yapan bir camia her zaman. Fakat artısı şu ki Galatasaray'ın yeni transferleri gerçekten Rizespor maçında çok iyi bir performans sergiledi. Yani özellikle işte sol bek pozisyonu Galatasaray için dipsiz bir kuyudur. Yıllardır kim gelse olmamıştır açıkçası.
Jakobs.
Yani kim gelse böyle %100 güven veren bir performans sergileyemedi orada ya da kalıcı olamadı. Yani gözünü kapatıp yıllarca Galatasaray sol bekte emin olduğu bir isimle oynayamadı. Ama İsmail Jakobs şöyle başlamak lazım. Çok da abartmadan gidelim. İlk maçında çok açık bir şekilde güven verdi. Geleceğe dair umut aşıladı Galatasaray taraftarına ve hayal ettirebiliyor yani özellikle defansif anlamda, savunma güvenliği anlamında bence yıllar sonra iyi bir bek oyuncusuyla oynadı Galatasaray. Genç de bir oyuncu, bindirmeleri de iyiydi. Defansif anlamda neredeyse kusursuza yakın, hatta bir pozisyonda çok kritik bir müdahaleye imza attı. Yani İsmail Jakobs bence Rize maçının en başarılı isimlerinden bir tanesiydi. Tabii ki Osimhen. 5 gol var. Osimhen'in golü yok. <laughs> Millet buna da takılıyor zaman zaman. Ama Osimhen atar.
Sevinci yaptı ama.
Yani Osimhen atar.
Tabii canım.
Osimhen Ocak ayından sonra olur mu olmaz mı bilemiyorum. Çünkü kontratta madde yok. Kontratta madde yok ama talipleri çok. Zaten işte Beşiktaş'ta yaşanan bir Weghorst örneği var. Yakın geçmişte. Ya kalkıp Paris Saint-Germain yine kapınıza gelirse, Chelsea oyuncuyu ikna edip yine o 100 milyon euro bandına çıkarsa tabii ki Ocak'ta gidebilir. Galatasaray da buradan para kazanacak bu arada eğer giderse. Ama bir yıllık kiralık. Ocağa kadar kalırsa da ben Osimhen'in en az 10 ila 15 gol arasında bir skor katkısı vereceğini düşünüyorum. Çünkü çok atletik, çok esnek, çok dinamik. Her topa giriyor. Her hava topunu kazanıyor. Çok gerçekten hani neden Avrupa'nın en değerli, market değeri en yüksek 4. golcüsü olduğunu da gösteriyor. Yani çok büyük bir transfer. İzlemek lazım. Bir de maçtan sonra işte tribüne çıkması, bayrak sallaması, taraftarın içine girmesi, Icardi ile alakalı yaptığı açıklamalar, Batshuayi ile alakalı yaptığı açıklamalar.
Taraftarla bütünleşmesi. Evet.
Yani belli ki zaten yıldız böyle olur. Mütevazi, kendinden emin, büyüdükçe küçülen. Bu karakterde bir insan olduğunu gösterdi Osimhen. Bu yüzden de Galatasaraylıların gönlünü fethetti. Zaten klasını konuşmaya gerek yok. Fakat Icardi'nin bir an önce dönmesi lazım. <laughs> Kalbini çalmaya başladı Galatasaraylıların Osimhen. Gabriel Sara 2 asist bir gol. Hani öyle iyi asistler yaptı ki o golü hak etti. Ve gerçekten üst düzey oyunun karşılığını yaptığı skor katkısıyla da almış oldu. Gol tartışma çıkardı. Osimhen mi attı, Abdülkerim mi attı ama o gole Abdülkerim'e yazılsa dahi o gol de Gabriel Sara'nın bence.
Tabii çok güzel orta kesti orada.
Artık günümüz futbolunda oyuncuları değerlendirirken ödenen bonservis bedeli üzerinden bir tabii ki herkes performans bekliyor. Bu da ister istemez Gabriel Sara'yı baskılıyordu. Beklentiyi, çıtayı en yükseğe, en tepeye koymuştu Galatasaraylılar doğal olarak kulüp tarihinin en yüksek bonservis bedeliyle alınan oyuncu olduğu için. Ya Championship'te de Gabriel Sara'nın özellikle duran toplardan, kornerlerden çok fazla asisti var.
Gol.
Neyse ki bu kez Okan Hoca belli ki buna çalışmış. Duran topların başına Mertens değil Gabriel Sara geçti. Doğru bir tercih oldu.
Eleştirilmişti bu daha önceki maçlarda diye hatırlıyorum.
Tabii ilk maçlarda eleştirilmişti. Doğrusunu yapmış Okan Hoca. Zaten oyunun başında Galatasaray ikinci dakikada Skoru bulmasıyla birlikte rakibin bütün planlarını bozdu. Ve galibiyete çok kolay ulaştı. Moral bulması için Galatasaray adına bu galibiyet önemliydi. Yani oyunsal anlamda ben Galatasaray'ı burada göklere çıkarmıyorum. Çıkarmam. Bu galibiyet şunun için önemliydi. Çünkü Galatasaray gerçekten çok kötü bir sezon başlangıcı yaptı. Transfer dönemi inişler çıkışlar, çok kaos dolu günler yaşadı. Yeni futbolcularının sergilediği futbol artı farklı galibiyet, mental anlamda Galatasaray'ın en azından huzur içinde Florya'da mutlu şekilde derbiye hazırlanmasını sağlayacak. Bu açıdan bence Rize galibiyeti çok ama çok önemliydi.
Şey de sormak istiyorum abi. Abdülkerim Bardakçı'nın da performansı yükselişe geçti gibi gözüküyor.
Bence o Davinson'dan dolayı. Bu arada mesela Galatasaray bu sezon ilk kez gol yemeden bir maç tamamladı.
Olabilir. Evet.
Bu da Davinson Sanchez farkı bence. Ama Abdülkerim'in de tabii ki çok ağırdı, çok hantaldı. Sezon başlangıcında o da yavaş yavaş ritim tutmaya başladı.
O sakatlığın, geçen sezonki sakatlığın etkisini yavaş yavaş atlatıyor gibi duruyor. Çünkü hem çok fazla dinlenme şansı olmadı. Sakatlandı. Şampiyonluk yarışı vardı.
Tabii.
<coughs> Şampiyonluk yarışı bitti. Milli takım başladı.
Avrupa Şampiyonası başladı.
Döndü, tekrar sezon başladı.
Tabii kolay değil. Yani biz makine değil bu oyuncular.
Evet.
Her zaman aynı performansı bekliyoruz ama sonuçta insan bunlar. Abdülkerim de gerçekten daha fazla ritim bulmaya başladı Davinson'la birlikte.
Yarın da bir Gaziantep maçı var Galatasaray'ın. Gaziantep FK ile oynayacak abi. Bir erteleme maçı. Rize Spor maçındaki 11'den değişiklikler olacak mı? Yine Jakobs'u, Osimhen'i, yeni transferleri sahada görecek miyiz? Yoksa bir hani dinlendirme, derbi öncesi bir dinlendirme şeklinde bir karar verecek mi OKAN BURUK?
Ya aslında elinde geniş bir kadro olsaydı ve statü engeli olmasaydı Okan Hoca'nın bence derbiden ötürü bazı oyuncularını kenara alabilirdi, dinlendirebilirdi. Fakat böyle bir rahatlığı yok Okan Buruk'un. Çünkü statü gereği erteleme maçı olduğu için işte İsmail Jakobs, Osimhen, Sallai bu üç futbolcu kadroda olamayacak. Bu noktada ben çok büyük bir değişim yaşanacağını düşünmüyorum. Aldığım bilgi de bu yönde. Muhtemelen Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşmasında Rize maçına göre 11'de iki değişiklik bekliyorum ben. Bir tanesi dediğim gibi statüden ötürü Jakobs kadroda olamayacak. Jakobs'un yerine Jelert sola geçecek. Kaan Ayhan yine sağ bekte oynayacak. Sağ bek olarak alındı Jelert ama Solda görev verilecek kendisine bu maçta. Diğer taraftan da Osimhen yerine Batshuayi sonuna kadar formayı hak ediyor.
Batshuayi.
Muhtemelen de zaten hani Okan Hoca ile konuşmadım ama kesinlikle bu diyalog yaşanmıştır Florya'da. Hem Osimhen'le hem Batshuayi ile konuşmuştur Okan Hoca. Yani Osimhen Rize maçında oynasın. Zaten oynayamayacak. Sana Gaziantep maçında forma vereceğim ifadesini kullanmıştır Okan Hoca. Çünkü futbolcularını bu yarışa ortak etme, onları mutlu etme noktasında gerçekten bunu hep ön planda tutan bir teknik adam Okan Hoca. Batshuayi de yarın ilk 11'de başlayacak.
Peki abi kadro derinliği demişken Icardi ne zaman dönecek?
Ve senin konuna geldik.
Benim <laughs>
Ya Icardi'ye özel izin verdi Okan Hoca. Yaşadığı sakatlık, Adana Demirspor maçı sonrasında yaşadığı sakatlık. Ve milli takım arası vardı. Arjantin'e gitti. Ailesiyle bir araya geldi. Wanda ile barıştı. Ya Icardi duygusal bir oyuncu. Ve zaten Galatasaray'ın elde ettiği şampiyonluklarda o aidiyeti, o tutkuyu sağlayan en önemli mimar Okan Buruk'tu. Açık konuşalım. Belki de Icardi'nin özel izni alıp gitmesi Galatasaray'ın işine geldi. Niye? Çünkü Icardi kenarda olmayı, tribünde olmayı seven bir oyuncu değil. Sakatlık tanımıyor adam. Çok açık bir şekilde. Ve oynamak istiyor. Hatta şöyle özel bilgi ve perde arkası paylaşayım. Sıcak bir gelişme. Icardi özel uçak tutup bu gece İstanbul'a gelmek istedi. Sebebi de Fenerbahçe derbisinde oynama talebi. Oynamak istiyor. Çok açık bir şekilde. Yani bunu Arjantin'deyken Okan Hoca'yla da görüştü. Sağlık kuruluyla da görüştü. Ve ben Fenerbahçe derbisinde oynamak istiyorum dedi. Galatasaray heyeti dedi ki sen önce bir İstanbul'a gel, kontrollerine bakalım. Ondan sonra beraber karar verelim. Şimdi Icardi burada olsaydı Icardi'yi tutamazdınız. Icardi o sahada olacağım derdi. <laughs> Hatta işte pazartesi günü özel uçak tutup ben Türkiye'ye geliyorum, derbide oynamak istiyorum diyor. Galatasaray cephesi de şunu söylüyor. Zaten salı günü Gaziantep Futbol Kulübü maçı var. Kamptayız. Maçtan sonra bir koşu programı veriyorlar Icardi'ye. Çarşamba günü İstanbul'da ol, bizim için yeterli diyorlar. Çünkü daha erken gelirse dediğim gibi Fenerbahçe derbisinde oynamak isteyecek. O zaman düzen, sistem karışacak. Niye? Icardi için risk alacaksın.
Taktiksel anlamda risk alacaksın. Osimhen'i kenarda tutamazsın. Icardi Osimhen başlayacaksın. İlk kez 3-5-2'ye Kadıköy'de geçmiş olacaksın.
Bu da büyük risk.
Çok büyük bir risk. O yüzden ilk kez Icardi'siz kalmak Galatasaray için daha doğru Fenerbahçe maçında. Ve Okan Hoca Fenerbahçe derbisinde Icardi'yi oynatmak istemiyor. Yani ilk 11 başlatmak istemiyor. Ama Icardi kadroda olacak. Benim aldığım bilgi frekans bu. Icardi yedek kulübesinde olacak. Ki bence bu daha doğru. Hatırlayalım. Icardi'yi Galatasaray efsanesi olma yolunda hikayeyi başlatan maç belki de Kadıköy'deki maçtı.
Evet.
Son anlarda girdi. Skoru 3-0'a taşıdı. Bir gol, bir asist. Benzer bir senaryo yaşayacağız belli ki. Yani şöyle yaşayacağız. Icardi
60'tan sonra oyuna girecek.
Kadıköy'de kadroda olacak. Kulübede olacak. Duruma göre de, sakatlığın durumuna göre de süre alacak. Ama Icardi Kadıköy'de benim anladığım olacak. Çünkü herkes şunu söylüyor. Icardi'yi tutmak kolay değil.
İmkansız.
Tutamayacağız gibi gözüküyor. O yüzden kulübede olacak Icardi. Artı bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen insanlar bilmeden, konuşmadan, işin ehlilerine danışmadan görüşte bulunuyorlar. Icardi'nin Fenerbahçe derbisinde iğneyle oynaması falan söz konusu değil.
Öyle bir sakatlık değil.
Neden? Çünkü geçen yıl yaşadığı sakatlık ayak bileğinde tendonuyla alakalı bir sorundu. Eğer ki Icardi riski almasa sezonu kapatacaktı. İğneyle oynadı. Çünkü ayak bileği sakatlıydı o. Bu yaşanan bir kas, adale sakatlığı, iğne falan filan söz konusu değil. Öyle bir sakatlık değil.
Dinlenerek geçmesi gerekiyor.
Zaten bu yüzden kendisine izin verildi. Koşu programı verildi. Icardi kendisi yapılan kontroller sonrasında göreceğiz. Ben Icardi'nin derbide yine takımının başında bir komutan olarak olacağını söyleyebilirim.
Zaten derbiye daha var abi hafta sonuna kadar.
Cuma günü de kısmetse çekeceğiz.
Tekrar konuşacağız.
Orada daha sıcak, daha güzel bilgileri iletiriz 11'e.
Abi transferin son günlerine doğru bir dedikodu çıktı. Barış Alper'e bir teklif geldi ve bu teklifin 25 milyon euro oldu. Ama Galatasaray Kulübü tarafından reddedildi şeklinde bir söylenti oldu. Bu iddia gerçek mi? Barış Alper'e gerçekten böyle bir teklif geldi mi? Ve Galatasaray bu kulübü bunu reddetti mi?
Evet, yani gerçekten Galatasaray Kulübü transferin son günlerinde Çok fazla eleştiri aldı. Hak ettiler mi? Hak ettiler. Neden bunu söylüyorum? Yani Galatasaray Kulübü Başkanı ya da yöneticisi ya da profesyoneli özel uçakla bir ülkeye gidiyorsa o futbolcuyu alır, aynı gün döner. Örnek Osimhen transferi. Yani Galatasaray Kulübü özel uçak kaldırıp bitirmediği bir transfer için oraya gitmemeli. Ve bunu anons etmemeli.
Evet.
Yani 2 gün özel uçak İtalya'da bekletiliyor. Zalewski gelecek mi gelmeyecek mi? Galatasaray markasına orada zarar verdi Galatasaray yönetimi. Çok açık bir şekilde. Ve son dakika belki de hani her şerde bir hayır vardır derler ya. Aslında bence Zalewski <laughs> yerine Sallai'yi alarak Galatasaray aslında yanlışlıkla doğruyu yaptı. Zalewski sayesinde doğruyu yaptı. Ha, bu arada o süreçte biz de tabii ki yıpratıldık. Yani biz de eleştiri aldık. Haklılar mı? Haklılar. Çünkü bilgi geldiğinde sen ne diyorsun? Uçağı kaldırıyorlar, iş bitti. Almaya gidiyorlar çünkü. Fakat olmadı iş. Orada başarısız bir operasyon yürütüldü. Ve o süreçte Barış Alper'le alakalı biz önemli isimlerle Galatasaray Kulübü'nde üst düzey yöneticilerle bu konuyu konuştuk ama hani ses çıkarmadık çünkü o zaman başka bir gündem vardı. Barış Alper için yanıtı vereyim. Galatasaray Kulübü'ne gelen teklif 15 milyon euro. Kulüp doğru. Nottingham Forest ama teklifleri 15 milyon euro. Bunu belirtmiş olayım.
25'e kadar çıkmadı yani.
Değil. 15 milyon euro.
Peki 25 gelse de bırakır mıydı Galatasaray?
Kerem gittikten sonra bırakamaz.
Evet, transferin son gününde olduğu için.
Yok, transferin son günü değil. Daha öncesinde geliyor bu teklif.
He.
Ama ben daha önce söylemiştim yani Galatasaray'ın Barış için beklentisi 25-30 milyon euro bandındaydı. Rakam 15'te kaldığı için Galatasaray kabul etmedi.
Szalai transferine değindin abi az önce. Okan Buruk'un Szalai ile ilgili planları nedir? Onu nasıl kullanmayı düşünüyor? Özellikle üçlüye döndükten sonra nerede konumlanacak oyuncu?
Yani hücum geçişlerini çok iyi yapan bir oyuncu Roland Sallai. Bence her iki tarafta da oynayabilir. Fenerbahçe derbisinde kadroda olacak bu arada. Ama ilk 11 başlar mı başlamaz mı? Onu göreceğiz artık. Yani Macaristan milli takımının banko oyuncusu. Bence dediğim gibi hikaye Zalewski'nin kararıyla pozitife evrildi diye düşünüyorum. Daha yüksek bir tecrübe, daha düşük bir bonservis. Ben umutluyum. Yani mesela Zalewski için Son gün artık eli zayıfladığı için Galatasaray Roma ne derse tamam dedi. 12 milyon euro Zalewski'ye vereceğine 6 milyon euro Salah'a, yani 12 milyon euro verilseydi Zalewski'ye benim içim acırdı.
Evet o
Birçok Galatasaray'ın içi acırdı. Bu daha sağlıklı oldu. 6 milyon euro 4 yıl vade.
ya Salah'ın da kendine göre hani devamlılık problemi olan bir oyuncu Salah yani çok maç kaçıran bir oyuncu.
Ya tabii ki devamlılık problemi var ama yani 12'yi Zalewski'ye vermek çok büyük bir hata olacaktı.
Yok zaten.
Yani oyuncu da daha düdük çalmadan 3-0 4-0 geride başlayacaktı. Çünkü transfer süreci de uzamıştı. Son gün olsa yani bence orada Galatasaraylıların gözünde eksi puanla başlardı Zalewski kariyerine.
<clears throat> O zaman Salah'ı abi üçlünün kanatlarında göreceğiz.
Evet.
Ya sol ya sağ.
Zaten dönecek o iş, gelecek artık yani. Icardi bak özel uçak tutup geleyim diyor adam yani oynamak için. Belli ki o da herhalde Rize maçını izledi, o yüzden diyor belki de. <laughs> Ya bu Osimhen formayı alacak, ben hemen <laughs> özel uçağa atlayıp geliyorum.
Bu part hayırdır abi tribüne çıkmalar falan. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Ne oluyor orada?
Abi transfer döneminde de Galatasaray yönetimine ağır eleştiriler oldu ki sen de az önce bahsettin. Birçoğu da haklı eleştirilerdi bunların.
Evet.
Yani bazı açıklamalar da oldu hafta içinde işte 5 tane adam aldık, 3 tane lazımdı, daha ne istiyorsunuz tarzında. Bence çok yersiz açıklamalardı.
Evet.
Çünkü hani 5 tane adam aldınız, kaçı sizi şey yaptı yani işinizi kaçı görecek oyunculardı bunlar. Yönetime çok büyük tepkiler var. Hatta işte istifa hashtagleri falan da çok fazla açılıyor.
Evet.
Son dönemde de tekrardan bir Galatasaray içinden bir Fatih Terim başkan olsun diye istekler de çıkmaya başladı. Hocanın böyle bir düşüncesi var mı?
Evet, bunu yani Galatasaray'da çok uzun süredir aslında bazı kulüp üyelerinin Fatih Terim'e karşı teveccüh gösterdiği ortada. Daha önceki seçim dönemlerinde de Fatih Terim'le alakalı başkan olması yönünde ısrar eden, bu talepte bulunan insanlar oldu. Ama şunu belirteyim, Fatih Hoca'yı yıllardır tanıyan, iletişim halinde olan bir gazeteci olarak şunu söyleyebilirim. Fatih Hoca'nın birinci önceliği saha kenarında olmak, sahada olmak. Fatih Terim bir gün çıkar, teknik direktörlüğü bıraktım derse işte o zaman Galatasaraylılar o heyecanı yaşayabilir. İşte o zaman Sayın Fatih Terim, Galatasaray'ın efsanesi, kulüp başkanlığını gündeme almış olabilir. Ya da futbolun başına geçmeyi ajandasına almış olabilir. Fakat bugün için Fatih Terim'den böyle bir açıklama duyduk mu?
Hayır.
Hayır. O yüzden Fatih Terim'in şu an için birinci önceliği teknik adamlığına devam etmek. Çünkü teknik direktörlük kariyerine devam ediyor Fatih Hoca ve saha kenarında olmak istiyor. Ve kaldı ki Galatasaray'da şu anda bir seçim gündemi yok. Ama tabii ki bu teveccühlerin gösterilmesi büyük bir gurur. Ama hoca da bu taleplere teşekkür ediyor. Şu an gündeminde olmadığını ifade ediyor. Dediğim gibi Fatih Hoca'nın birinci önceliği teknik adamlığa devam etmek ve saha kenarında olmak. O günü beklemek lazım daha. Dediğim gibi teknik adamlığı bırakırsa işte o zaman gündemini alabilir Fatih Terim. Bunu Erinç gündeme getirmiş. <laughs> Ona da selam olsun. Daha önceki yıllarda da zaten Fatih Hoca bu tip taleplerle karşı karşıya kalıyordu. Erinç'e de selam olsun. Gündem yarattı. <laughs>
Daha vakti var gibi abi teknik direktörlükte ya. Biraz daha zamanı var gibi teknik direktörlükte.
Daha? Tabii. Ya zaten yani hocanın bütün şu an tutkuları, hayalleri hala saha kenarında olmak üzerine kurulu. Onu altını kalın bir şekilde puntolarla çizelim.
Peki abi, hem verdiğin bilgiler hem de keyifli sohbet için teşekkür ederiz. Derbi öncesi tekrardan görüşeceğiz.
Ben teşekkür
İzleyicilerimize de hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olsunlar, videolarımızı beğensinler ve yorum yapmayı unutmasınlar. Kendilerinden rica ediyoruz. Görüşmek üzere.
ederim. Herkese iyi haftalar.